Arkadaşlar selam. Ee, önceki derste ne demiştik? Ee, get metotlarımızı çalışmıştık. İşte e, I D'ye göre bir find yaptık. İşte tüm kullanıcılara getir için find all'a baktık user repository'de. Ama dedik ki ders sonunda isterseniz bu derse geçmeden bir delete ve bu insert'ü, yani save eklemeyi, yani user'ımızı veri tabanımıza kaydetmeyi biz siz çalışın, biz siz bakın demiştik. Yaptıysanız harika. Yapamadıysanız gelin birlikte başlayalım. Şimdi bizim user repository'miz, tamam mı? Ee, şunu sileceğim, şu sağ, sağ tarafı. Bakın. Ee, delete yazdığımda zaten tüm metotları bana getiriyor. Yine buradaki ana mantığımız neydi? I D'ye göre silmek istiyorduk. Süper. I D'yi verdiğimizde bakın metot kendini tamamlayacak. Ama şurada bize kızıyor. Diyor ki abi sen buradan e, biz void deniyoruz ama sen benden bir user bekliyorsun diyor. Ben bunu siliyorum. Ama diyeceksiniz ki hocam bunu sildik. E, şimdi alt taraf patlayacak. Throw nasıl fırlatacağız? Arkadaşlar gelin bakalım ne olacak. Şimdi bunu sildim. Uygulamayı kaydettim. Tamam. Uygulama tekrar ayağa kalksın. Kalktı, süper. Postman'ime gidiyorum. Tamam mı? Ne yapalım? Bir, bir delete yazacağız değil mi? Süper. Bunda herhangi bir e, şey görmüyorum. Şurayı da çok önemli. Şöyle alalım. Bir numaralı e, kullanıcı silsin istiyorum. Hatta aynen silsin istiyorum. Tüm kullanıcılara bakacaktım da. Bakın şimdi iki yüz, süper. Tüm kullanıcılara bakmadan ulan şimdi biri sildik ya. Bir daha istek atarsak ne olacak? Bakın arkadaşlar, J P A bizim için bunun bir numaralı I D yok birader diyor. Yani sıkıntı yok. Devam diyor. Çok güzel. Demek ki J P A'de böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi peki gerçekten de sildi mi? Hemen istek atalım. Hemen, hiç sıkıntımız yok. Get user'a istek atıyorum. Bakın. A B diye bir e, kullanıcısına sahip bir kişi vardı. Şimdi öyle bir user yok. Süper. Peki. Delete de çok basit. Bakın. Bana tanımladılar. Ben hiç bir daha gidip metotla uğraşmadım. Metot yaratmakla uğraşmadım. Hemen implement etmedim, bir şey yapmadım. Direkt extend aldım. Bitti ve kullandım. Harika. Şu an çok harika gidiyoruz. Peki. Kullanıcı kaydetmede işimiz nasıl? Bakın arkadaşlar, burayı siliyorum. Sadece yapmam gereken. User repository. Tamam mı? Nedir? Save. Tamam, süper. Ne istiyor? Entity. Entity ne? User. Süper. Hemen kaydet. Bakalım kızaracak mı? Vay. Kızarmadı. Üstüne bir de diyor ki ben kaydettiğimde sana user'ı da geri dönüyorum diyor. Abi sen harikasın. E, ben o zaman şey diyorum. Hemen abi ben bir istek atabilir miyim sana? Atabilirsin kardeşim diyor. Hemen post. Tamam mı? Geliyorum buraya. U R L'imiz neydi? J P I users. J P I users. Body'ye girdim. Buraya diyorum ki Poyraz diye bir eleman ekleyelim. Hatta Poyraz Karayel diye basalım arkadaş. Tamam. Poyraz Karayel. Bir send bakalım. Kaydet abi. Oba! Arkadaş bize ne dedi? Diyor ki could not execute statement. Yani constraint violation exception atıyorum. Diyor ki bir de ben kayıt var.
İlk olarak aklınıza gelen soru değil mi? Hocam az önce silmiştik. İlk soruya cevap veriyorum hemen. Arkadaşlar, uygulamayı kaydettiğimizde her seferinde ne oluyor? Bizim uygulamamız tekrar ayağa kalkıyor. Bizim uygulamamız tekrar ayağa kalktığında birinci kaydımız kaydedildi. Ve bu hatanın ana sebebi ne biliyor musunuz? Bakın user entity'ye gittiğinizde generate value yapmıştık biz buraya, değil mi? Yani bu bakın loglara gelin. Bu ne? Bir sekans yarattık biz. Bu sekans ne diyor Hibernate? Start with one increment by one. Yani bir bir arttırıyorum diyor, tamam mı bunu? Yani bir bir I D her seferinde bir bir arta-, artan bir şey. Yani J P A arkada aslında diyor ki ben bir bir artarak gidiyorum. Ama bir bir artarak bu kaydı atmaya geldiğimde de diyor ki içeride ben bir kayıt buluyorum diyor. Yani burada A B kaydı var. E, bir istek daha atarsam bakın ikinci kayıt. E, bir istek daha atarsam increment olarak yani artı, artan bir biçimde gidiyor. Peki şunu nasıl çözeceğiz? Şu an bir istek daha atarsam tabii ki de dördüncü kaydı buraya atacak ama bunu e, şu şekilde de çözebiliriz. Hemen data S Q L'e gelirim, tamam. Derim ki bin bir. Derim ki bin iki. bin üç. Hemen geldim. Kaydettim, tamam mı? Uygulama benim için ayağa kalktı. Start'ı süper. Bakın şimdi uygulama tekrar istek atıyorum. Süper. Kayıt başarıyla oluşturuldu. Peki hocam gerçekten kayıt başarıyla oluşturuldu mu? Arkadaşlar geliyorum. Konsolumuz tamam mı? Şuraya bir refresh ediyorum. Password diyorum. Connect. Run için select, select şeyimi yazıyorum. Select from user. Bakın. Poyraz Karayel. Increment de bir olarak başladı. Zaten önce uygulama tekrar ayağa kaldırdığımız için de A B de geldi. I D'lerimiz de geldi. Süper. Bakın yani gerçekten çok güzel. Yani J P A tasarlanma mantığı, bize sağladığı kolaylıklar. Yani gerçekten harika arkadaşlar. Bayılıyorum ya Spring'e ve bu J P A'nin bu özelliklerine. Şimdi artık böylece veri tabanına bir satır ekleyebiliyoruz. Bir satır silebiliyoruz. Yani artık servise ihtiyacımız yok. Kendi yazdığımız metoda ihtiyacımız yok. Bütün işin güzelliği bu. Memory array listemizden gömülü veri tabanına dönüştürmeyi adım adım birlikte yaptık arkadaşlar. Şimdi veri tabanımıza bağlamak için artık J P I kullanıyoruz. Harika değil mi bu ya? Yani tüm resource'ları şu anda veri tabanları tarafından yedekleniyor ve veri tabanları tarafından iletişim connect halindeler. Bir sonraki adımda zaten kullanıcımız olan bu varlığa, yani entity'ye daha fazla ilişki ekleyeceğiz ve buna post ekleyerek ne olarak neler olacağını göreceğiz. Bir sonraki adıma kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.